Deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. Deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD
Ee, öncelikle on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminde hayatını kay- kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Ee, bununla birlikte Türkiye genelinde gerçekleştirilmiş olan e, çök kapan tutun tatbikatına biz de personelimiz ve müşterilerle birlikte e, bu tatbikata uyum sağladık. E, bununla birlikte bu gibi tatbikatlara gerçekten uyum sağlamamız çok faydalı olacaktır. Çünkü deprem her an, her dakika gelebilir. Ee, bunun gibi tatbikatların e, devamlı olarak yapılması ve uyum sağlanması gerekiyor. Biz de personelimiz ve müşterilerimizle birlikte bu tatbikata uyum sağladık.